Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Meşayih birbiriyle etse sohbet, bu gayet bir büyük rahmet ve izzet. Kemal, kemale çünkü yok asla nihayet, kemal sohbettedir eyle muhabbet. Muhabbet eyle gel hakka gidelim, cemale ba kemale seyr idelim. Es-Seyyid Mustafa İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Kaddesallahu sirruhul ali. Ne güzel. Buyuruyor ki meşayih birbiriyle etse sohbet, yani şeyhler birbirleriyle sohbet etseler. Şu tevazuya bak ya. Ya iki tane güya hoca efendi bir araya gelemiyor. Niye? E birbirini beğenmiyor da. Bak ama şeyh efendilerdeki tevazuya bak ya. Toprak misali ya. Onlar diyor bir araya gelse, sohbet etseler diyor. Allah Allah, bu gayet bir büyük rahmet, bu izzet diyor ya. Bu son derece büyük bir rahmettir. Bu çok kıymetlidir ya. Çok. İlk umreye gittiğimde Efendi Hazretlerimizle ilk doksan dokuzda Medine Münevvere'de, Allah'ım rahmet etsin, şefaat nail etsin, Şeyh Zekeriya Efendi. Yani onun tekkesine gitmiştik orada. Efendi Hazretlerimiz de gelmişti. Aman ya Rabbi. Yani ne kadar hoş bir ortam. Ne kadar güzel bir ortam. Ya iki tane Allah'tan veli kulu, Mürşid-i Kamil orada. Görüyor musun? Bu gayet güzeldir, büyük iştir diyor ya. Ne oluyor ya? Ne oluyor cemaat? Ne oluyor? Biz de bir, bir araya gelelim ya. Sevelim, kaynaşalım. Ne olur, ne kaybederiz ya? Allah Allah. Evet. Çünkü diyor sohbetten pek çok diyor hakikatler tecelli eder. Şu sohbette ya ne çok şey kazanıyoruz bilemiyoruz ki. Ama bilsek var ya, oho, hiç çıkmayız. Balık misali. Balık sudan çıktı mı ne yapar? Ölür. Ya bir mümin sohbetsiz olamaz ya. Hele bu manevi yolda olan bir mürit.
Sohbet ya, bizim canımız ya. Onun için Şah-ı Nakşibend Kuddise ne buyurdular? Ne buyurdular? Tarikat-ı ma sohbetestir değil mi? Bizim yolumuz sohbet abi, sohbet ya. İnsan şu sohbetle beraber ne büyük makamlar alıyor. Biz farkında değiliz yani. Ne makamlar. Evet. Evet. Çünkü bakın, Hayrul Beşer, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı radıyallahu anhum hazaratı neyle kazandılar? Efendimizin sohbetinde bir an bulunmaları sebebiyle. Görüyor musun ya? Bir an. Bir an. Bakın, tabiinin büyüklerinden İveysil Karani değil mi? Rahmet aleyh. Bak şimdi. Ama aynı zamanda yaşadı. Ama görmedi. Hatta Medine-i Münevvere'ye geliyor. Hane-i Saadetlerin kapısına geliyor. Kapıyı çalıyor. Ayşe-i Sıddık annemiz açıyor. Kimdir diyor. Diyor ki ey anneciğim, ben İveysil Karani Yemen'den, Yemen ellerinden geliyorum. Hani diyor Yemen ellerinde İveysil Karani diyor ya. Efendime söyleyeyim. Diyor ki Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem mescitte diyor. Annesi de annesi de eğer evde yoksa dön gel diyor. İmam-ı Rabbani Kaddesallahu diyor ki ne ola annesinin sözünü kıraydı da mescide gidiverip de Resulullah'a göreydi. Görseydi ne olacaktı? Sahabe olacaktı. Radıyallahu anhum ve razı anh. Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı. Görüyor musun arkadaşlar?
Görmeyince ne oldu hocam?
Görmeyince tabi'in oldu.
Sahabeyle tabiinin arasında fark mı var?
Tabii sahabeyi, yani Efendimiz'i görmeyip sahabeyi gören tabi'in.
Sahabeyle tabiinin arasında
O farkı söyleyelim. Yine bakın efendime söyleyeyim.
Soruluyor. Ömer İbni, Ömer İbni Abdülaziz'e soruluyor. Efendime söyleyeyim. Diyorlar ki Hazreti Hamza'yı şehit eden radıyallahu anh, şehit eden Vahşi mi radıyallahu anh daha üstün, yoksa tabiinin büyüklerinden İveysil Karani mi üstün deniliyor? Cevap. Diyor ki Hazreti Vahşi'nin diyor radıyallahu anh harp sahasında burnuna giren toz dahi olamaz diyor. Atının burnuna giren toz dahi olamaz diyor.
O kadar büyük fark var.
Tabii ya. Bu fark nasıl kapanacak? Mümkün mü? Değil. Değil. Onun için sahabe-i kiram radıyallahu anhum hazaratı hakkında konuşurken çok dikkat edeceksin. Sen tutuyorsun sahabe-i kirama ödlek diyorsun.
Maşallah.
Ya sokak ağzıyla konuşulur mu? Yani sen bunu bilmeyecek kadar cahil misin yani? He? Sonra peygamber hanımlarına ki ümmet annesine cadaloz denir mi ya?
Maşallah.
He? Denmez tabii ya. Denmez. Denmez. Dikkat etmek lazım. Biri senin anana bacına böyle bir söz sarf etse, laf söylese adama demediğini bırakmazsın ya. Bu ümmetin annesi ya. Bu sahabe-i kiram ya. Bakın Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki men sebbe ashabi diyor. Her kim ashabıma küfrederse, dikkat edin, küfrederse fa aleyhi, onun üzerine olsun ne? El lanetullah. Allah'ın laneti. Daha vel melaiketi, meleklerin laneti. Daha ven nasi ecmain. Bütün insanların laneti onun üzerine olsun. Şuraya bak ya. Ashabımı seven beni sever. Ashabımın birine küfreden tamamına küfretmiş gibidir diyor. Tamam mı? Çünkü onlar çok eziyet gördüler. Çok çile çektiler. Oo, hangisini anlatalım ya? Hangisini ya? Hangisini anlatalım ya? Biz işte sıcağa dayanamıyoruz be. Çölün sıcağında, düşün, çölün sıcağında Sümeyye annemiz günlerce aç susuz.
Susuz.
Bir saat sohbete dayanılıp gelinemiyor.
Ya. Ya bak sohbete gelemiyorsun. Günlerce o çöl sıcağı. Ve Ebu Cehil geldi. Dedi ya bu nereye kadar dedi ya. Ya inkar et, bu kadar zor mu dedi ya. Hayatını yaşa dedi ya. Sana yardımcı olayım dedi. Sümeyye annemiz suratına tükürdü. Suratına tükürdü. E? Nasıl bir iman var? Ve Ebu Cehil hızlı alamadı. Sümeyye annemizin diyor bir ayağına bir deveyi bağladı. Diğer ayağına bir deveyi bağladı. Zıt tarafa sürdü ve Sümeyye annemiz şehit oldu diyor. He? O sahabe efendilerimiz o, o işkenceye nasıl dayandılar? Mallarını nasıl feda ettiler? Onun için çok dikkat edelim. Çok dikkat. Evet. Muhabbet ile gel hakka gidelim. Cemali var. Muhabbet ile diyor. Muhabbet üzüleceksin. Kardeşim muhabbet yoksa hiçbir şey yok. Sevgi olmadan hiçbir şey olmaz. Onun için sultanımız bakın burada ne buyuruyor? Birbirinizi sevin. Çok sevin. Sevmede olur mu? Olmaz. Murşid ile mürid arasında olan muhabbet de çok mühimdir. Niye? Mürid her daim murşide karşı sevgisi gün be gün, gün be gün artacak. Ateşi her daim harlayacaksın ki o muhabbet sönmesin, devam etsin. Onun için arkadaşlar Rabbim ihvanın muhabbetini ziyade etsin.
Amin.
Amin. Allah-u Teala bu yolumuzu kıyamete kadar daim etsin. Amin. Allah-u Teala yanlış konuşmaktan, yanlış etmekten Rabbim cümlemizi muhafaza etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.